Selim abi kolum e, nasıl en sonkinden?
Evet bakalım Ersin koluna kardeşim. Şu an videodayız.
Kesikler.
Hayır ya.
<chuckles>
Telif atarım.
<laughs> Selim Bey seninki biraz daha şişkin gözüküyor ama neyse arkadaşlar Takla King oyun kolu şey aman oyun <laughs> Ersin Yekin Gaming.
Telif <chuckles> Aynen.
Yine ekiple birlikteyiz.
Oyun kolu. <chuckles>
G T A serisindeyiz. Beyler hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ekibin kanallarında da çok güzel videolarımız var. Hatta Takla King oyunda böyle sürpriz bir video formatı gelebilir. Pusuda kalın arkadaşlar.
O! Ne
Aynen.
Bak.
yani Ersin Yekin Gaming'de gelmeyecek mi diyorsun?
Ersin Yekin de biraz sürprizin sürprizi olabilir arkadaşlar.
<chuckles>
Zaten beni
Oy!
Arkadaşlar bütün, bütün sürprizler benim kanalımda, gelin.
biliyorsunuz. Yürüyen sürpriz. <laughs> Oo, hadi bakayım.
Kanka e, kolumu da gösterdin mi harbiden videoda?
Evet.
O zaman dört kişiyiz.
<chuckles>
Oo, o zaman sekiz kişi Selim Bey de gösterdi.
O!
Hadi bakayım. Ersin göbeğimi
O!
Sayılıyor mu?
göstermeyeyim. Neyse arkadaşlar oraya girmeyelim ya.
<laughs>
Bu arada aramızda en fit kim? Teşekkür ederim beni yazdığınız için.
Oo, uçak düşecek.
Teşekkürler. Ne oluyor?
Uy.
Uzaylı
O!
Uçak düşecek.
haritası. Apollo'nun haritası.
Uzaylılar.
Lan bu ne? Ya hayır ama uyu.
<laughs> Kanka birinciyim.
Gerçekten çarptım ya.
<laughs> Selim Bey bak benden gördü nasıl geliyor. <laughs> Kanka aramızda Ersin görmedi taktiği bak.
Ya ben de yapıyorum bir troll.
Ne yapıyorsun kanka?
Yanlış yaptım. Yanlış yaptım pardon.
Lan ortaya çarpıyoruz dur.
Oha!
Oo.
Kanka.
Orta derken
Bir dakika ne oluyor? Ama bu kamyon dönmüyor abi. Lan bak çirkefe bak hızlı döndü.
Nasıl dönmüyor ya?
Kanka.
dönemedim ya.
Bak, bak, bak.
<laughs> Düştü mü?
Düştüm ya.
Araç. O respawn.
<laughs> Hayır. Selim abiden rüzgar alıyorum.
Lan ne oluyor?
İlkin Selim abiyi bitireceğim.
Aa bak Ersin burada rakamlar var. bir iki üç dört. dört ile üç senin kanka.
dört ve üç.
O!
<laughs> Videonun sonunda göreceğiz arkadaşlar.
<laughs> bir iki üç dört tamam. Evet. Oo tamam. Bak Selim Bey kanka. Teaming'e gerek yok. Üçüncü belli. Kanka bir dakika lan.
O!
Aa!
<chuckles>
Oo!
Abi şu lafı bari bitirseydim ya.
Apollo.
Aa, Selim abi de taklaya geldi kanka.
<laughs> O!
Bitirdim onu, bitirdim.
Düştüm aşağı.
Aşağı
Nasıl ya?
Aşağı düştü.
düştü kanki.
Kanka bu Ersin bizi bu hale getirmedi mi?
Aşağı düştü. Ah be.
Selim Bey bize bir düşman lazım burada.
Yok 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 yok.
Yok kanka düşürmedi ki beni, seni kekliyor. <chuckles>
Kanka.
Oo. <laughs>
Neyle dönüyor? Tamam sen neyle dönüyorsun?
<laughs> Kanka
Bana bir söyle.
Apo.
kamyonla.
Kamyon. Gel gel.
Bakayım senin araç. Ha, sen bu araca.
Gel.
Kanka bir şey diyeceğim.
De kanka.
Bak atarım seni aşağıya.
Seni yava- onu yavaşlattım kanka. Lan kanka de.
<chuckles>
Hayır ya. Ama burada
<chuckles>
Fitnelendin Apo.
var ya. O laf ağır geldi.
Apo bir daha çarpacak mı? Bak
Fitnelendin
Kanka ben dörtte
atarım seni yine ha.
Apollo.
bekliyorum. beş de varmış.
<laughs> He tamam hadi.
<chuckles>
Abilerine yer ver kanka.
Gel oğlum gel. Abisi güzel.
O!
Selim.
Rampa!
Nasıl rampa ya?
<unintelligible> Motor, motor.
Motor mu?
Rampa!
Motor kanka.
Kanka motor geçti ya.
Arkadaşlar bir laf söyledim yaptıklarına bakın ya. Bu ne ya?
<chuckles> Geçti ya. Apollo yine mi D N F?
Lan yine aynı yere çarptım. Dur gelen var mı ha?
Oo!
Lan bu sepeti kim koymuş? Saçmalığa bak ya.
<chuckles> Ona mı çarptın?
Kanka aynı yere bir daha çarptım.
He.
Şöyle bir şey olamaz ya.
<chuckles> Abi bu noob mu ya? Niye böyle yapıyor?
Aşırı noob.
Ersin gel gel Ersin.
Apo gel sepetin arkasındayım.
Karting iki.
<chuckles> <laughs>
Aa! Lan geçti ya.
Nasıl lan?
Beni aşağı attı.
Rampa! Ramp
Abi harbi rampa seni.
Düş A, ben düştüm.
Oğlum atsaydın ya.
Aa!
Aa! Aa!
<laughs> Son anda.
Olmaz ya.
Kanka son anda.
Ya burada yapılır mı ya?
Ersin sen niye düşüyorsun lan?
Ya Apo burada da yapmazsın ya.
Abi bu niye düz yolda düşmüş?
Apo.
<laughs> Bak respawn at.
Burada yapmazsın Apo ya.
Ersin. Niye
Ya
Şu an çok
sen?
her yerde yap da burada olmaz.
fena triggerlandım abi.
Çok fena triggerladın adamı ya.
Oy bir dakika. Kanka göz kırptın mı şu an?
Kaçtı.
Kanka.
Apollo dönüşte ne yapacaksın kardeşim?
Sana olan saygılarımı belirteceğim kanka.
<chuckles> Bak şimdi neler oluyor.
Ben zaten Selim abiye saygılıyım.
Abi bu fitne orada sana respawn attı.
Ben hiç çarpmadım.
Saygılı mısın?
Çarpmadım ki hiç. O ne ya? <chuckles> Apo yokluyorsun herhâlde ha?
<laughs> Ersin bir şey hissettin mi? <laughs>
<chuckles>
<chuckles>
Abi minnacık aracı var, bana çarpıyor.
Bela alacağım sana, gel buraya gel. Arkadaşlar.
<unintelligible> Ya, a bak çarptım senin yüzünden.
Aa! <laughs>
<chuckles>
<chuckles>
Ersin dönüşte rampa mıyım?
Apollo.
Yavaş gel kanka.
Aynen.
Dur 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 dur. Yavaş gel.
Sen yavaş git.
Kanka bu zaten yavaş gidiyor.
Apo.
Lan hadi X'e basayım.
Apo, X'e bassana bak, X'e bas. Patates düşüyor bak.
Karakter aynen. Düştü şu an.
Çabuk lan çabuk.
Bak patates düştü.
Abi seni ikinci yapacağım.
Oo, ben ikinciyim zaten.
E, ben uçacağım zaten kanka oraya.
Gel gel sen.
Oraya uçacağım zaten oraya doğru.
Ha pardon, o zaman birinci yapayım. Ama finish mu uçtu?
Bak gördün mü? Evet.
Lan saçmalığa bak ya.
Kanka ben üç yıl Sen beni istediğin kadar düşürmeye çalış.
Ne üç yılı? Bu adamın on üç yılı o zaman gel. Direkt finish atacağım.
Ben yine geçerim yerime yani.
Ya kanka ya.
Oy.
Benim olayım birinci olmak.
Oo
Eyvallah.
<laughs> Kanka yol verdim.
geçtim.
Selim abi geç.
Ya yol mol vermedin.
<laughs> Ama kanka anlaşalım.
Oha! Selim abiyle kapıştık he. <chuckles>
Oo.
Ya abi düştüm ya.
Nasıl ya?
E düşürdü oğlum adam kamyonla geliyor.
He.
Abi o zaman ben kendim buradan aşağı atayım.
At at bence de.
Apo ben hallederim Apo.
<laughs> Peşin peşin atayım.
Ben hallederim. Ben hallederim kanka.
Kanka.
Bekle bekle ben hallederim.
Oğlum sen gel buraya. Ersin.
Apo.
Hadi abi desteğe geliyorum.
Kanka vur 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 vur.
Geliyorum bekle biraz oyala. Gel gel. Gel oğlum gel. Kanka gel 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 gel.
Oo. Tamam.
Biri
Ee Ersin geçemeyeceksin
Tamam.
kaynayacak sonra.
ki sen. İki kamyonuz.
Ne oldu? Tamam.
Kornaya basıyorum.
Ben şöyle geriden vurayım.
Kanka X'e bas X'e.
Kanka sen geriden vuruyorum ayağına, yandan geçecek misin? İtiraf et.
Kanka yok yok yok.
Hayır.
Geçmeyeceğim ya.
Hadi Ersin.
Abi sizin işiniz çok zor. Ben ben kilit kilit kaldı.
Kanka bak.
<chuckles>
Nasıl kilit?
Bu kim? Pembeli.
Lan abi.
<chuckles>
Lan.
Lan düşeceğim düşeceğim alo.
<laughs>
Ya fitnenin arabası. Gel.
Kanka seni de düşürecek.
Evet.
Ya sen niye yardım etmiyorsun?
Bek. Bak gitmedim. Anca beraber
Dur dur tamam.
Apo.
kanca beraber. Gitmedim orada, sıyrılmadım kanka.
Tamam kanka geliyorum. O da geçemeyecek.
Abi geçiyor. Lan.
<chuckles>
Ya fitne.
Kanka.
Kanka.
Beni atıyor oğlum.
<laughs> Dur dur.
Lan vursana şuna.
Abi.
Dur dur. Ben de geliyorum, ben de geliyorum.
Abi
Dur.
Lan git.
Apo kaçtı abi. Abi Apo kaçtı.
Abi.
<chuckles>
Nasıl kaçtı ya orada görüyorum.
Ne kaçması? Gel gel hadi gel.
Kaçmadı adam, kaçmadı.
Dön. Formu ne? Abi rampa mı kanka? Lan rampa gidiyorsun.
Lan! Lan!
Kanka. Kanka rampa. Abi bu ne, adama habire rampa veriyor. <laughs> Selim Bey.
Ah be! Demin fitneyi veremedim arkadaşlar.
Oğlum düşüyorum.
Yeterli fitne dedi.
<laughs> Abi dönmüyor bu araba. Hah. Dur dur bir dakika.
Lan çabuk çabuk ha.
Lan.
Tamam. Ya bir daha kamyon verirse oyunu bırakırım ha.
<laughs>
Bak bu adama rampa kamyon.
O roket!
Ne roketi ya?
Roketli araç.
Tamam o bir şey değil, o bir şey değil tamam.
Roketli araç. İkinizin
Adam iki tur arkadaşlar, balı görüyorsunuz mu? Ne balı kanka? Arı arı. Arı balı arı.
Arı balığı.
Bak, bak, bak izle.
Golf arabası mı o?
Kanka gel gel burada bekle vuramaz.
Eee, abi.
Gel gel burada bekle vuramaz.
Veremez miyim? Gelin buraya.
Abi golf bu minnak geliyor. Ne roketi? Seni kandırmış.
Aa!
Abi!
Ya oğlum yedik bu numarayı Apollo ya.
Arkadaşlar böyle bir şey olamaz ya.
Lan ne oluyor?
<chuckles> Ah!
Kanka.
Lan! Ya Apo ama oha! Arkadaşlar ya ama ya.
Düştüm ben ya.
Lan!
Hayır düşmediniz. Bir dakika gelin.
Ya hayır ya. Kanka ne roketi ya?
Kanka ne var onda?
Arkadaşlar.
Ha formülayla geliyor.
Kanka formüla mı?
Formüla formüla.
Formula. Ver gazı. Selim abi.
Ya ver Ersin'e oynuyoruz resmen. Bu nasıl harita ya? Ersin niye çirkeflik yaptın? Sana inanmıştım.
Arkadaşlar bu benim haritam. Ne oluyor lan?
Oha <laughs> seni bir parçalıyor onu.
<chuckles>
Gel gel Ersin, gaza bas gel.
Sen bittin Apo.
Gel tamam ben bittim.
Bak sana ne yapacağım bak.
Ya ne yapacaksın?
La zaten ben sana oynuyorum.
Al. Gel.
Hadi hadi düş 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 düş.
Gel. Yok düşmedim ki. Fitne.
Tamam bekle. Ee, rampa alıp geliyorum.
Tamam bek. Abi. Selim.
Tamam geç kanka geç.
<laughs> Adam ya.
Bu ne lan?
Benim için o sepet beni bitiren o.
Oy! Araca bak.
Abi A T V A T V gel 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 gel. Gel buraya.
Bir dakika nasıl gördün?
A T V.
At at.
Lan abi tutamıyorsun ki ya.
Takla!
Minnak ya.
Takla!
Tamam.
<chuckles> Arkadaşlar en az on tur bindirdin ha.
<laughs> Lan sus. <laughs>
<chuckles> Apollo geliyorum.
<laughs>
Kanka bu rüzgarımı alsana. Gel gel.
Alıyorum.
Ya bu ne oyun ya? Ersin, Ersin ne oldu lan?
Ya abi adamda, adamda bal var ya.
Selim abi düştü mü?
Yo.
Yo.
Heh tamam.
Gel gel Ersin.
Şimdi düşsen abi o yüzden bakmıyorum.
Bak şimdi gidecek rampa verecek ona.
Rampa kamyon verecek hatta.
Rampa! Bakayım. Kaç tane rampa var ya? Aha harbi rampa geldi. Oy!
Abi minnak minnak gel gel.
Arkadaşlar onuncu tur, onuncu tur arkadaşlar.
Uy gel. Gel. Gel kanka.
Hop hadi bakayım.
Helal sana.
Abi zaten orada duruyor. <chuckles> Beraber gidelim.
Gel gel neredesin? Ersin geç kanka.
Ersin geç geç kankacığım.
Beraber gidelim. Ya abi. <chuckles>
Geç geç. <chuckles>
Abi araç değiştirme yerinde üstünde gidiyor.
Dur dur dur.
A, sırtımda götür.
<laughs> Hadi lan.
Sırtımda götür. <chuckles>
Ah, ben de düştüm.
Kanka ben gidiyorum.
Arkadaşlar team Apo kaçtı.
Kanka nereye gidiyorsun oğlum? Hadi adama zulüm olacaktı.
Apo satış.
Ya Ersin inandın mı lan sen gideceğime?
Tamam hadi hadi gel hadi hadi. Tamam gel gel.
Kanka.
Rüzgarı aldım Selim abi biraz daha hızlı.
Gel gel.
Abi rüzgar ver Selim abi.
Abi geliyor aramızda şu an toz toz.
Tamam.
Selim abi şu an ikinciliği oynuyor kanka.
Yok yok oynamıyorum.
Yo, o daima birincide oynar Ersin. Sen mi o?
Oo, oynamıyorum.
Oo.
Ersin. Nereye Ersin?
<laughs> Ya.
Abi attı. <laughs>
<chuckles> A!
Taklaya getirecektim.
Nasıl yavaşlattım ama güzel.
Helal. Arkadaşlar bu video ultra çirkeflik içerir. Ya Ersin bulaşma bana.
Ersin öyle tur bindirdim yok.
Var abi yine yapacağım.
Var mı Ersin?
O kamyon var Apollo.
<laughs> Ya.
Önünü keseceğim onun.
Arkadaşlar şimdi videonun altında diyorsunuz Ersin'le çok uğraşıyorsun diye ama uğraşılmayacak gibi bir minnak ne kadar tatlı ya, gel buraya.
Öyle bir şey yok.
Ya durdurma beni.
Uğraşırız.
Apo geldi Selim abi.
<chuckles>
Oo ne var Selim abi? Oha.
O kamyon kamyon.
Kanka D N F oldun sen.
Kanka dönüyor musun sen? Sana ne oğlum, sanki ilk defa alacağım ya.
Yok yok dönmüyorum.
D N F olacakmış.
<laughs> Kabul etti sonunda.
Kanka dur ona vuracağım.
Ha.
Bekle.
Seni birinci yapacağız Apo bekle. Seni birinci yapacağız.
Bekle.
Oğlum aynı araba lan. Oha bir dakika, bu yolda izlemem lazım.
Bu ne Selim abi?
Lan.
Selim abi.
<chuckles> Ulan ya kaçtı kanka. At onu at. Dur geliyorum sen at onu ben geliyorum.
<laughs> Lan bir dakika abi. Bir dakika geçti.
Ne oldu lan? Seni mi attı?
Ya kaçtı, hayır atmadı da dur.
Finish.
Yakalayacağım, tamam, rampa daha hızlı.
Finish.
Dur dur ben.
Lan ne finish'i?
Ben bende şey var. Yakalayacağım onu.
Ersin finish mi?
Formula var.
<chuckles> Apo.
<laughs>
Ya tekrardan yola katılsam var ya.
Formula var.
Lan yetişti Selim abi ya.
Lan ne yetiştik?
Apo.
Bana ne oğlum?
Formula var.
Gerçekten. Formuladan sonra benimki hızlı geliyor kanka.
Lan ne yetişmesi ya? Ne alaka ya?
<laughs> Kanka.
Apo bas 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 Selim abi al. Ay benim araca geçti. A T V ise kanka bitti. Yetişti bana. Sen de D N F'sin. O ne?
Kanka o A T V'li seni bitirir.
Ne aldın? Hayatta bitiremez. Kanka bak ne yapıyorum bak bak izle izle. Oha.
<chuckles>
Ne oluyor? Ne oluyor orada?
Kanka önünü kes, önünü kes.
Sağlam.
Bayağı oyaladım.
Sağlam araç.
Kes kes.
Ah!
He.
Ya.
Ulan ya.
Ulan ya.
Abi fake beklemiyordum
<chuckles>
<laughs> Belimi büktü <laughs> arkadaşlar.
ya. Beklemiyordum. Oha finish.
Kanka ne alacak acaba?
Ne finish'i ya?
Ne finish'i ya? Finish değil.
Finish diyor.
Finish.
Milli yalan.
<laughs>
Bak bak Selim abi bak bak finish'e nasıl gidiyorum bak. Önü, ön kaldırarak.
Ekibin, ekibin milli yalanı.
Ön kaldırarak.
Motorla geliyor.
Finish. Bir de silah yok mu?
Hayır ya.
Yok ya finish değil kanka. Ben görüyorum.
Finish. Ne alsanız fayda etmez ha. Ben geçeceğim her türlü. Aa bu kim? Selim abi yetişmiş bana. Saçmalığa bak, hep Apo yüzünden ya.
<laughs> Nasıl ya?
Ya ne alaka ya?
Kanka.
Aa finish.
Yeter de artık şu finish'i gör Ersin ya. Bir, bir Ersin'e finish'i göstersin ya.
<chuckles>
Finish dedi, durdurun. Dur bakayım.
Ne gelecek size?
Ama Selim Bey bu teamikten ben zararlı çıktım kanka.
Evet, evet.
<chuckles> Nasıl ya? Ne alaka?
Oğlum üçüncüyüm.
Ben D N F'im Apo.
Ne demek ne?
Dur ben şimdi onu tutacağım.
D N F Apo.
Ha tamam.
Onu tutacağım. Sen, sen, seni bekleteceğim.
Kadim dostum. Tamam.
Aynen.
Neyle tutacakmış Selim abi beni?
Neyle geliyorsun Ersin? Rampa kamyon.
O rampa. Rampa.
Abi <laughs> çarptı bir attı ya. Ulan ya.
Helal.
Ama kamyonla geliyor kanka, o da düştü.
<chuckles> Aa yine Apo.
Arkadaşlar Ersin'den bütün şirketi izlediniz.
Selim abi de Selim abi motor mu aldı?
<laughs> Artık face to face'ler başka hal oldu.
Ya bak hareketlere bak.
O!
Selim abi yakışıyor mu?
<chuckles> Bak bu hareket üç yıl.
Neyse.
Oo.
Eee, Apo geç. Sağdan geç.
Niye lan?
Geç geç. Selim abi uçtu gitti ya. D N F olacak.
Bu böyle dediğine göre finish'e gidiyor kanka. Apo geç dedi.
Yok kanka finish yok ki.
Finish.
Finish yok, ben görüyorum.
Aa, niye aynı arabada mısınız?
Aha!
Görüyorum, evet.
Aa evet. Aa evet.
Gel Selim abi.
<chuckles>
Aha kan taklama bakayım. Oo.
O!
Arkadaşlar tamam, dönüyorum.
Gel Selim abi gel.
Artık olay bende. Gel Ersin.
Kim ya? Ne?
Oha! <chuckles> Oha!
Ne oldu, aşağı mı attın?
Ha.
Rampayı attım aşağı.
Oha nasıl?
Anlamadım ki. Benim araç bozuk mu ya?
Ne oluyor?
Oha!
Burada düş bari.
<laughs> Vurdum.
Kanka düşmüyor.
O düşüyor kanka.
Araç düşmüyor ya. Neyse Apo sen zaten yıkılmışsın. Git git.
<laughs> Abi var ya, sen geçeceksin diye böyle yapıyor.
<laughs> O <chuckles> <laughs>
Selim Bey bana ha? Bana. Bana.
Oo!
Bana bana.
Apo gördün mü Apo?
Iıı.
Apo gördün mü Apo? Bak ben sana yer veriyorum.
Bir de aşağı düştü kanka.
Diyorum ikinci ol diyorum.
Sen düşün.
Göz kırpıyorum. Ama yok.
Bakayım. Hani mesaj göz. Ha tamam. Kanka göz kırptı.
Oo, Selim abi bitti.
Ben mi bittim?
Aynen abi.
Öyle mi?
Neyse sen geç.
Ha geç geç değil mi üstüme?
Öyle mi?
Kır geç.
Yok yok geç gel.
Kim o respawn?
Selim abi beni biliyorsun yani. Eee, profesyonel olduğum için
O birinciyim.
Nasıl birincisin kanka?
tekrar düzelebilirim.
Tur bindiriyorum.
Benim olduğum yerde kimse birinci olamaz arkadaşlar. Bunu bir herkes biliyor.
Oy, manyak laf.
Apo zaten yıkıldı. <chuckles>
Kanka teşekkür ederim.
Rica ederim kanka.
Arkadaşlar Selim abi onu taklaya götürdü.
A, düştüm lan.
Düştün mü?
Oha ya.
Ne oluyor ya? Gerçekten mi? Rampa!
Aha rampa gel. Ulan rampa.
Gel rampa.
Rampaymış, dur lan araba.
Kanka. Oğlum kaçma lan, rampa deviremiyor onu.
Oha Apo yetişmiş. Abi Apo da yetişmiş he.
Kanka. Az kaldı. Rampa deviremiyorum, bir göster kanka.
Selim abi de göstereyim ben kanka. Hop. Evet düştüm.
Çok iyi.
Düştü mü? Kanka.
Ya.
Ya!
Selim abi de düştü.
Ya aşağı düştüm ya.
<chuckles> Selim abiyi bir daha düşüreceğim. Apo için. Apo seni ikinci yapacağım.
Ya bırak, kim benim içinse birinci olduk kanka. Kendin için.
Seni birinci yap. Seni ikinci yapacağım ya.
Lan çabuk çabuk çabuk.
Çabuk kanka, ikinci oluyorum.
Nerede?
Ya şansa bak ya.
<laughs> Araba patladı lan.
<chuckles> İkinci misin?
Kanka ikinciyim. Aa!
Oo.
Bu ne ya?
Düşmedi.
Ersin sen neredesin? Sabahtan beri niye geçmedin?
<laughs> Abi rampayla düşüyor çirkef ya.
E, abi ben de düştüm. O düşürünce ben de düştüm.
<laughs>
Ulan ya.
Bir dakika. Bu Ersin şimdi ben rampayı alınca sen nasıl döneceksin kanka?
Apo ben sana izin verdim. Ama ben sana izin verdim ya hani üç beş.
Tabi tabi izin verdiğim kadar oynarsın. Ersin.
Yazıklar olsun diyorum.
Olsun kanka. Bir o olmamıştı <laughs> zaten arkadaşlar bu ekipte. Biliyorum.
Selim abi geliyor.
Oğlum sen niye ispiyoncu yapıyorsun ya adamı?
Selim abi geliyor.
Sana ne geliyorsa geliyor. Onu ben finish'e hızlı göndereceğim.
Seni kullandı Selim abi.
Hop. Finish'e gidiyorum.
Adam ya kaçtı.
Teşekkür ederim Apo.
Ersin gel. Minnak. Abi bu kamyonla bekliyor bak.
Ya gitsene ya.
Lan oğlum Ersin ya.
Ne?
Nasıl ya?
<laughs> Aşağı düştüm abi ya.
Aşağı düştü ya.
Fake attı. Üçüncü oldum.
Nasıl düştün lan?
Kamyonla bekliyor kanka.
Nasıl becerdin
Abi, e,
Kanka onu
oğlum onu?
abi.
düşürürsek yakalarız ya. Bir kamyon fark var. Dönüşümüz kamyon. Selim Bey.
Aynen.
Evet.
<chuckles>
Düşmedim sanıyor.
Kanka düşür düşür düşür.
Ama düşmedim sanıyor. Ah.
Oh!
Lan nasıl
Kanka geri dön geri dön düşür.
Fake.
ya?
Fake Yekin yapıyor bu işi.
Geçti. Ya saçmalık ya.
<chuckles> Ne saçmalığı ya, hala alışamadım bak benim üç yılıma.
Kanka.
Ayıp ediyorsun.
<laughs>
Kanka Ersin Yekin Gaming'de bu hareketlerden çok var.
Selim Bey seni hızlandırıyorum.
Ha pardon ya, yanlış.
Şahsi algılama.
Yanlış.
Hızlan.
Teşekkür ederim.
Aynı böyle oldu abi. Düşmediği şekli <laughs> aynı böyleydi ya. Senin de bak.
<chuckles> Kanka durup durup havada kendini
Rampa.
Kanka bu bir dakika rampa dedi, küçük araba bundan sonra kanka.
düzeltiyor. Evet, evet, evet.
Rampa.
Küçük.
Küçük araba.
Bak bak nerede?
Rampa.
Gel gel rampa. Ee?
Ay bu ne lan?
Abi. Lan dur.
Vur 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 vur. Kanka kes önünü.
Apo.
Ersin.
Apo. Apo beraber gidelim.
Çabuk lan.
Apo bak.
Abi attım.
Selim abi seni bitiriyor.
Attım attım. Attım.
Tut tut. Tut tut tut.
Aynen attım. Bir daha dönüyor. Sende sende şu an.
Adamsın. Tamam.
Kanka Selim abi finish'e gidiyor.
Nasıl ya?
Finish'te şu an ha. Haberin olsun.
Nasıl?
Kanka gel-, geliyor geliyor. Geliyor. Yalan söylüyor, ben gitmiyorum.
Ama
<chuckles>
abi geçti ya.
Nasıl geçirdin ya Apollo?
Ya abi formüleyi nasıl tutayım?
Arkadaşlar Apo geri geri gidiyor.
Kamyon.
Var mı böyle bir şey mesela, söyler misiniz?
Ne? Geri geri mi?
Ben böyle bir şey görmedim. Evet. Niye geri geri gidiyor?
Kanka nerede geri geri?
Oo.
Allah'tan videoyu ben açıyorum arkadaşlar.
Aa, beş.
Bir dakika.
Finish lan harbiden.
Rampa. Rampa.
Abi dönüş finish.
Rampa değil, rampa değil. Go kartla geliyor.
Tamam.
Go kart ama şey yani.
Kanka vurursan taklaya gelir.
Göremiyorum ki map'ten geçti ya.
Aha, göremedi, göremedi, göremedi.
Vallahi saklanmış ya.
Arkadaşlar o kadar çirkefliğe
<chuckles>
<laughs>
rağmen yine,
Apollo yine diye. <laughs>
Ya arkadaşlar.
yine Ersin Yekin birinci
<laughs>
Apollo, Apollo yine diğeri versin.
oluyor.
Ama bak kanka bir şey söyleyeceğim.
Şaşırıyor muyuz?
Ben bu D N F'yi hak ettim.
<chuckles>
Niye biliyor musun?
Niye?
Niye kanka?
Bir, bu rakam mevzusunda büyük konuştum. Üçüncü oldum arkadaşlar. İki, sana güvendim Seli'ye. Beni oyaladın, ikinci oldum kanka.
Fitneyi verdik Yekin.
<laughs> Ya arkadaşlar ya.
<laughs>
Arkadaşlar ap- görüyorsunuz Apollo her <unintelligible> eee, fitneleniyor.
Apollo yine D N F ya.
Ben yani yapacak bir şey yok.
<laughs>
Arkadaşlar videomuzun otomatik D N F Apollo olarak.
<chuckles> Apo
Size kornaya
<laughs>
izleyici moduna geçsene Apo.
basıyorum, duymuyorum sizi. Arkadaşlar. Ulan ya.
Apo sen izleyici
Otomatik
Arkadaşlar benim için
moduna
D N F ya.
herkes yorumlara Pro Apollo yazar mı?
kanka. Benle Selim abi yarışalım.
Pro Apollo yazın. D N F Selim Fitne Yekin yazın arkadaşlar. Yorumlarda kalp atacağım. Vallahi gördüm, atmaya çalışacağım elimden geldiğince.
<laughs>
Öyle bir şey var mı ya? Fitne orada beklemiş ya.
Arkadaşlar. Evet.
<laughs>
Arkadaşlar çok D N F yazmayın, spam'a düşüyor, haberiniz olsun. <chuckles>
Ya Ersin ifşalama. <laughs>
Haftanın yorum sayısı azalıyor arkadaşlar ya.
<laughs> Arkadaşlar D I N E F E D N F yazın.
İnşallah.
Öyle yazın daha olur.
Aynen öyle, belki <laughs> spam'a düşmez. Bu arada arkadaşlar ekibin kanallarında da çok güzel videolarımız var.
<chuckles>
Beyler elinize sağlık sizin de. Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, takla king oyunda Apollo yine D N F.
Eyvallah.
Daha çok D N F izlemek istiyorsanız.
<laughs> Ersin King Gaming'de zaman zaman diyelim <laughs> arkadaşlar.
<chuckles>
Orada Ersin kendi videosuna odaklanamıyor, fitne veremiyor arkadaşlar. <laughs> Bu arada sizlerden de güzel bir beğeni bekliyorum. Desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Biliyorsunuz günde üç video atıyoruz. Yani ne demek, birleşince neredeyse bir video bir saat oluyor. Hepsini bir video olarak görün. Desteklerinizi esirgemeyin.
Aynen, yan sekmelerden açın arkadaşlar.
Sizleri çok seviyoruz.
Tak tak tak. Like atmayı unutmayın.
Aynen öyle.
Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.